Herkese yeni bir günden yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben uyandım. Güzel bir kahvaltı hazırladım kendime. Kahvaltı yaptım. Şimdi bir duşa gireceğim. Bu arada dudağımın üstü kurudu. Ondan dolayı böyle biraz büyük görünüyor ama kuruluktan yani öyle söyleyeyim. Şu kremi kullanıyorum. İyi geliyor bayağı. Kuruluğunu falan alıyor. Şimdi bir duşa gireceğim. Sonra evde birkaç işim var. Yani saçlarımı yapmayı düşünüyorum. Sonrasında evde olurum muhtemelen. Sonra saçlarıma maşa yapacağız. Şimdi ben duştan çıktım. Saçlarımı şöyle havluya sardım. Birazcık suyunu alsın.
Saçlarımı da kuruttum ben. Şimdi Boom Butter'ın 7 yağ içeren bakım yağını kullanacağım. Bu arada saçın tüm elektriğini de alıyor. Benim saçlarım kuruduktan sonra çok elektrikleniyor. Onu da bayağı alıyor yani bu yağ. Köklerden uçlara diyor aslında ama ben çok fazla diplerime değdirmiyorum. Çünkü saçlarım çok çabuk kirleniyor, yağlanıyor benim. Bu tarz yağlar da doğal olarak hani saça nem verdiği için saçlarımın o yüzden bu kısımlarını uygulamıyorum. Ben böyle hazırlandım ama ne yaptım? Ben sizlere video çektim arkadaşlar. Yaptığım alışverişlerin, aldığım eşyaların videosunu çektim. Yani size çeyiz alışverişi videosu çektim. Ondan dolayı saçlarımı yaptım böyle. Sizin karşınıza güzel bir şekilde çıkmak istedim. Bakımlı bir şekilde çıkmak istedim. Bugün evdeyim, tatil günüm. Dediğim gibi hazırlandım ve size video çektim. Yani bir yere gitmedim bugün. Gitmeyi de çıkmayı da düşünmüyorum. Birazcık evde vakit geçirmek istiyorum. Çünkü gerçekten hani o kadar böyle çalışırken yoğun yaşıyorsunuz, bir yerlere yetişmeye çalışıyorsunuz ki bugün dedim ben evde olacağım. Uzanacağım, dinleneceğim. Rahat olmak istedim. Çok fazla koşuşturmak istemedim. Ama yine de saçlarımı yaptım. Dediğim gibi sizler için size çeyiz videosu çektim. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Ay en son evdeydim. Bir anda kendimi Adana'da buldum. <laughs>
Selamlar.
Selam herkese yeniden. Şimdi Adana'ya geldim. Portakal Çiçeği Festivali'ne geldim. Şu anda biz kebapçı arıyoruz. Canım o kadar çok kebap yemek istedi ki. Ama şey böyle ayakta yemek istiyorum. Dürüm olarak falan. Hani restoranda falan değil.
Girmediğimiz yer var ya şuradan.
Bence buradan gidelim.
Evet.
Ya benim şu an canım sıkıldı.
El sallayın. 1 lira.
Şu an kebapçı arıyoruz. Kebap dışında her şey var. Bayağı bir sucuk var. Ama kebap hala bulamadık. Gördün mü aşkım hiç kebap?
Bir tane gördüm, o da tanındık değildi. Ama bu bulmayacağımız anlamına gelmiyor. Beni çekmiyorsun. Asla beni çekmiyor.
Çünkü ikimize eşit şekilde çekemiyorum her zamanki gibi aşkım. Ki ayağımda şu anda topuklu var yani, düşünün. Her yerde sucukçu. Arkadaşlar sucuk dışında bir şey gören var mı? Ben göremiyorum.
Acaba bir
Sonunda bir kebapçı bulduk.
dürüm abi.
Şimdi kebap yiyeceğiz.
Şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Aynen, harika görünüyor. Onun çok bir etkisi olmuyor. Böyle bir kebap yok. <laughs> Dünyanın en uzun kebabı herhalde. <laughs> Kaç metre şu an bu?
Bu 1 metre.
Kaç kişilik? 20 kişilik bir kebap arkadaşlar. Ege bence biz bunu ikimiz <laughs> yeriz.
<laughs> Vallahi bir gram şüphe etmiyorum kendimden.
Yeriz yani. 50 sen, 50 Ege, 50 ben yeriz. <laughs> Bayağı uzun.
Teşekkür ettik abi.
Nasıl görünüyor?
Güzel görünüyor.
Ege kebaba limon sıkıyor arkadaşlar. Bence kebaba limon sıkılmaz. Yani bilmiyorum, tantuniye falan dönere sıkarsın da kebaba sıkılır mı ya?
Kebaba böyle alacaksın abi. Buradan böyle basacaksın. Dediğin bol limonlu yenir.
Hayır ya. Katılmıyorum buna.
Herkese yeniden selam, günaydın. Tabii ben uyandım, duş aldım, hep birlikte kahvaltı hazırladık, yedik. Şimdi dışarıya çıkacağım. Mersin'e gideceğim. Arkadaşlarımla buluşacağım, üniversiteden arkadaşlarım. Ondan öncesinde bahsetmiştim birazcık size, yüzüme birkaç işlem yaptırdım. Onun için bir kontrolüm var. Önce dermatoloğuma gideceğim Mersin'de. Ondan sonra oraya yakın güzel tatlı bir kafe var. Oraya gideceğiz. Kızlarla buluşacağız, oturacağız. Şu anda makyaj yapamıyorum. Sadece şu göstermiştim size, farmasinin kaş serumu var. Onu süreceğim. Şimdi ben çıktım kuaförden, saçlarımı fönlettim. Hava aşırı derecede sıcak ya. Böyle bir şey olamaz. Mersin'e gidiyoruz. Önce Cildiye'ye geçiyoruz. Oradan kızlarla buluşacağım. Yine orada da ara ara açacağım kamerayı size. Şimdi ben geldim Cildiye'ye. Bekleme salonundayım. Yüzüme yine birkaç bir şey yapılacak. Küçük bir işlem bu. O yüzden şöyle uyuşturuldu yüzüm. Biraz uyuşması gerekiyor. Bekliyorum şimdi burada. Şimdi çıktım ben Cildiye'den. Arabaya doğru yürüyorum. Leke mezoterapisi yapıldı yüzüme. Çok canım acıdı. İğne acıtmıyor aslında, bir ilaç veriyor. Asidik bir ilaç. O canımı acıtıyor bayağı. Şimdi kızlarla buluşacağım. Makyaj yapmayı planlıyordum ama yapamayacağım. Şimdi bindim arabaya. Buraya çok yakın gideceğim kafe. Çok tatlı, çok güzel bir kafe. Size çekeceğim böyle detaylı. Şimdi geldim ben dediğim kafeye. Kızlar benden önce gelmişler zaten. Birazdan size burayı çekeceğim. Benim en en sevdiğim kafe. Hatta kızları buraya kadar zorla getirttim. Çünkü benim dediğim gibi gittiğim klinik buraya çok yakın. Ama sadece onun için değil, buraya ne zamandır gelmek istiyordum. Size de gelmişken böyle detaylı çekeceğim. İçerisi çok güzel. Burada çok tatlı. Biz burada oturduk şöyle. Yani çok tatlı bir yer bura. Gerçekten size de şöyle detaylı çekeyim. Şu pencerelerine zaten bayılıyorum. Şurada da mavi bir pencere var. Buradaydık. Burası aşağı kısmı. Şimdi içeriye geçeceğiz. Şöyle eşyalarımı da alayım. Gözlüğümle çantamı. İçeri gireceğiz şimdi. Kapısı çok güzel değil mi? Ve benim en sevdiğim çekme, Osmanlı çekme kulplar. Biliyorsunuz yatak odamın kulpları da böyle. Dolabın. Şöyle.
Şöyle burada minik bir barı var. Kahve köşesi gibi. Şöyle burada da bir raflarla bir köşe yapmışlar. Şöyle eski tabaklar. Çinili falan. Yerler parke. Yok, seramik. Parke görünümlü seramik. Ya böyle tatlı minik köşeler oluşturmuşlar. Sevmem çok. Şimdi fabrikaya geldik. Mobilyalarımın yapıldığı yere. Şöyle dolabımı biliyorsunuz zaten. Kulpları henüz takılmadı. Ay. Şurada bu mağazanın konsolu mu, benim konsolum mu? Evet, kulplarım, ayakları. Bu mağazaya koyacakları teşhir. Benim tasarımımı çok beğendiler. O yüzden mağazalarına, showroomlarına da koyacaklar. <laughs> Biz şimdi yemek yemeye geldik. Makarna yiyeceğim. Çok acıktım. Tüm gün hiçbir şey yemedim. En son sizle birlikte kahvaltı hazırlamıştım. Şimdi günün ikinci öğününü yiyeceğim. Gideri var ya <laughs> onlara.
Yani kalorisi çok yüksek değil.
Hepimizin açlık başına vurdu. Herkes saçmalıyor şu an. Gizem de biraz aç ama direniyor şu anda. Bana uymadı ama Azer'i ayarttım.
Diyetteyim arkadaşlar, bozmayacağım.
Şöyle çevireyim.
Çünkü ayartılmaya müsait. <laughs> En müsait.
İki kadar kötü hissetmiyorsundur. Ağır.
Diyette olan birini ayarttığım için kendimi çok kötü hissediyorum. Özellikle nasıl kötü hissettim biliyor musun? Şimdi ben söyledim ya, <laughs> sen de üstüne aynısını söyleyin.
Diyorum ya, önce acaba filtrenin yanına mı makarna yesem gibi. Yani dengelemek bağlı.
Pişman mısın makarna yediğin için?
Bizim o yürüdüğümüz gün deli gibi yürüyorduk Starbucks'tan.
Siz sabahları yürüyüş yapıyordunuz değil mi?
Hmm.
Evet.
Çılgınca bam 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 açıp arabada dans ediyorduk.
Bir de şey.
Orada da az yedim bilerek. Öyle gece midemin gurultusundan uyuyamadım resmen açlıktan. Bugün biz nerede yedik?
Şimdi eve geldim ben, biliyorsunuz. Bugün Mersin'deydim. İşlerimi hallettim. Arkadaşlarımla buluştum. Sizlere bir şeyler çektim. Güzel bir gündü. Akşam eve geldim. Annemin doğum günüydü bugün. Ailecek toplandık. Abimler, ablamlar, dayımlar falan geldi. Pasta kestik. Şimdi de vlogu kapatacağım artık. Çünkü biraz uzadı bu vlog. Şimdi hatta editlemeye başlayacağım. Pazar gününe yetiştirmeye çalışacağım. Çekmemi istediğiniz içerikler olursa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Beni Instagram'dan takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.